Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. YouTube kanalımızda bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde daha çok futbol konuşacağız ama futbolun tabii özelinde Samsunspor'u konuşacağız. Ve bize bu konuda eşlik edecek olan çok değerli bir yorumcumuz var. Samsunspor'un her şeyini çok iyi takip eden, Samsunspor taraftarlarının da iyi tanıdığı ama gerçek Samsunspor taraftarlarının iyi tanıdığı bir yorumcumuz sevgili Mehmet Yılmaz Hoca aramızda. Mehmet Bey'i tanımayan olabilir çünkü benim takipçilerimin arasında sadece Samsunlular değil birçok insan var. Mehmet Bey aslında bir yazar. Çok güzel romanları var. Editoryal işlemler de yapıyor. Ama iki tane de kitabı var ki doğrudan doğruya futbol üzerine. Bunlardan bir tanesi bu elimdeki kitap Kırmızı, Beyaz, Siyah Samsunspor. Samsunspor'un tarihini anlatan bir kitap. Bunun derleyicisi Mehmet Bey. Bir de ikinci bir kitabı daha var. Milli takımı anlatan, çocuklarımız için milli takımın tarihini anlatan, başarılarını, güzel günlerini de anlatan çok güzel bir kitap. Bunun da yazarı sevgili Mehmet Hocam. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün ilk konumuz tabii güncel konu. Samsunspor yeni sezon malum bir üst lige çıkabildik nihayet. Sevgili Yüksel Yıldırım Başkanımız ve Yönetim Kurulu'nun, futbolcularımızın, Ertuğrul Hoca'nın diyelim başarılarıyla şimdi artık alışık olduğumuz bir ligdeyiz en azından.
Evet, evet.
Şimdi bu ligde de pek kalıcı olmaya niyetimiz yok.
Hiç kalıcı olmaya niyetimiz yok.
Niyetimiz yok. Yani bunu
Tabii hemen hemen çıkmamız gerekiyor.
evet, hemen arkadaşa bakıp çıkacağız durumu var.
<laughs> Bir arkadaşa bakıp çıkacağız diyor. <laughs>
Ertuğrul Hoca da bunu böyle söylüyor. Yüksel Başkan da böyle söylüyor.
Evet, evet, evet.
Peki bunu tabii söylemek güzel de nasıl yapacağız? Bunu kadro planlamasını, kadro mühendisliğini, yeni sezonun kadro dinamiklerini nasıl oluşturacağız? Nasıl oluşturmalıyız ya da bu konuda Mehmet Bey'in fikirlerini yer vereceğiz. Hemen şöyle başlayalım hocam. Hiç transfer yapmadık. Yüksel Başkan dedi ki ya her şey mükemmel. Benim bu kadro zaten açık ara şampiyon oldu. Bu kadro size göre hiçbir ilave takviye yapmadan bu ligi kaçıncı bitirebilir?
Evet. Hemen ben de şunu söyleyeyim. Samsunspor tabii bizim için bir futbol takımı olmanın çok ötesinde anlamlar taşıyor. Bir hayat tarzı. Futbol olmasa bile, Samsunspor maç yapmasa bile Samsunspor bizim hayatımızda var. Ama onun dışında ben çok fazla uzun süredir Samsunspor'la ilgili konuşmuyorum, yazmıyorum. Takip ediyorum elbette ama bugün konuşmamın tek sebebi de sensin yani Akın abi davet ettiği için. Onunla çünkü bizim Akın abiyle hem edebiyatçılıktan, romancılıktan hem de Samsunluluktan kaynaklanan iyi bir abi kardeş ilişkimiz var seninle.
Evet, evet.
Bunu da belirtmem lazım. Şimdi böyle bir şey hiç olmaz. Yani tarihçilere derler ya işte Fatih doğmasaydı mesela İstanbul'u fethedebilirler miydi gibi. Bu da öyle bir şey. Çünkü transfer yapılacak.
Ve çok şükür yapılacak.
Evet.
Çünkü biz özellikle son 15 yılımızda acaba transfer yapabilecek miyiz sorusunun bile çok derdine düşmüş insanlarız taraftarlar olarak. Transfer yapılacak ama böyle bir şey olmasaydı sanırım Ertuğrul Hoca buna cevap verdi. Yani bu kadro ile biz mevcut TFF 1. Lig'de orta sıralara oynarız. Yani orta sıralara oynarız. Hiçbir transfer yapılmasın bu kadroyla, bu teknik ekiple orta düşmeyiz, hayır, düşmeyiz.
Düşmeyiz yani değil mi bir daha? Yani bu kadro düşmez.
Orta sıralara oynarız. Hatta belki ligin kalitesine göre playoff'u dahi zorlayabiliriz bu kadroyla.
İlk altıyı zorlayabilir.
Tabii ligin kalitesine göre bunu yapabiliriz. Ama böyle bir şey olmayacak. Transfer yapacaklar. Hatta muhtemelen çoktan yaptılar bile.
Peki, şimdi bir şey bilmiyoruz biz tabii. Belki siz biliyorsanız söylerseniz.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Siz olsanız öncelikli gördüğünüz şu kadronun içerisinde öncelikle nerelerin takviyeye ihtiyacı var?
Tabii evvela şunu söylemek lazım. Bizler taraftarız. Futbol severiz diyemiyorum. Ben Samsunspor severim daha çok. Ama taraftarız. Dolayısıyla yorumlarımızda haddimizi aşacağımız yerler olabilir. Yani biz taktisyen değiliz, teknik adam değiliz.
Muhakkak.
Sadece gördüğümüzü yorumlamaya çalışıyoruz. O nedenle öncelikle haddimizi bildiğimizi de söylememiz gerekiyor. Şimdi soruda işte nerelere takviye yapılabilir? Ya bir kere Samsunspor dönem ortasında zaten yapması gereken esas takviyeyi doğru teknik adam tercihiyle camianın da içinden birisi olan ama onun dışında çok kaliteli, nitelikli bir teknik adam olan Ertuğrul Sağlam'ı getirerek yaptı. Dolayısıyla aslında biz taraftarlara da bir fikir konforu sağlamış oldular. Yani çok düşünmemize gerek yok. Yani ben mesela çok dert etmiyorum. Acaba şimdi sol bek eksiğimiz var. Kabul. Yani hemen herkes bunu kabul eder diye düşünüyorum. Hatta iki sol bek birden almamız icap edebilir. Ama ben düşünmüyorum. Yani alırlar mı demiyorum, alacaklarına kesinlikle inanıyorum. Kimi alır? Yani işte bir Afrika kökenli mi alır yoksa daha tecrübeli, olgun bir sol bek mi alır yabancı Türkiye'den falan? Bunun onların düşündüğüne çok eminim ben. Yani bildiğim kadarıyla da tek yetkili Ertuğrul Hoca. İşte Mustafa Bey ona yardımcı oluyor transferlerde. Yüksel Başkan'la da istişare ediyorlar. Bir üçlü bir durum var diye tahmin ediyorum. Yani onların bize bu konforu sağladığını düşünüyorum ben. Yani çok düşünmemize, dert etmemize gerek yok. Yani şey gibi düşünün, aile babası çocuk faturamız ödenir mi, işte okul taksidim ödenir mi düşünmüyor. Yani bunlar ödeniyor zaten. O konforu sağlıyorlar. Dolayısıyla elbette eksikler vardır. Hedef doğrultusunda işte yani kalede eksik olduğunu zannetmiyorum ama sol bek yine bir stoper alacaklardır diye tahmin ediyorum. Zaten açıkladılar da yani Yüksel Başkan attığı bir tweette işte bir stoper, orta sahaya bir oyuncu, bir oyun kurucu 8-10 numara gibi değişebilir. İki tane kanat oyuncusu alacaklarını, hatta bir de santrfor alacaklarını aslında açıkladı.
Yani yeni Samsunspor'da isimler ser verilir, sır verilmiyor ama ne yapılacağıyla ilgili açıklamalar yapılıyor.
Kadro dinamiğiyle ilgili.
Tabii kadro dinamiğiyle ilgili.
Peki bu isimler, yine ben size tabii ki Ertuğrul Hoca ne düşünür, Yüksel Başkan ne yapar, o ayrı konu.
Hı hı.
Ben sadece Mehmet Yılmaz'a soruyorum. Siz bir Samsunspor taraftarı olarak, Samsunspor'u da dikkatle takip eden birisi olarak, önümüzde tabii hedef, bir de hedef var. Biz şampiyon olacağız.
Tabii, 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 tabii.
Süper Lig'de de hani bir daha düşmek falan filan, Süper Lig'de de zirve yarışı yapmak istiyoruz.
Elbette.
Yani acaba transfer edilmesi gereken oyuncular, mevkiler belli de hani oyuncuları konuşmak, isim de konuşacak durumumuz yok.
Hı hı. Evet.
Ama acaba bu futbolcularımızı biz işte bu ligin tecrübeli isimlerinden, bu ligi kaldıran, bu ligde bir deneyimli oyunculardan mı seçmeliyiz? İşte yoksa ya şimdi genç oyunculara ağırlık verelim, geleceğin yıldız adaylarına ağırlık verelim de bu oyuncular bizi işte önce bu ligi de atlatsın, ondan sonra da gelecekte fayda sağlasınlar mantığıyla mı gidilmeli, karma bir şey mi olmalı? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ben aslında genel anlamda şunu düşünüyorum. Futbol dediğimiz şey bir bilim değil. Yani Samsunspor'da 2 kere 2 4 ediyor. Bursaspor'da da 2 kere 2 4 etmez. Bir futbolcu A takımında çok üst düzey performans sergilerken dünyada bunun belki milyonlarca örneği oldu.
Evet.
Diğer takıma geçtiğinde aynı performansı sergileyemiyor. Çünkü insan ve futbol aslında psikolojik tarafı olan da bir durum. Dolayısıyla transfer yaparken yani bir önceki sezona döndüğümüzde kötü futbolcular alınmadı. Yine iyi bir takım kurulmuştu ama çoğu tutmadı, olmadı. Aynı futbolcu aynı takımda iki farklı sezonda, hatta iki farklı devrede çok farklı performanslar sergileyebiliyor. O yüzden burada ben yine teknik heyete itimat edilmesi taraftarıyım. Yani bir projeksiyon yaptığımda mesela devre arası transferleri düşündüğümüzde tabii arkadaşlarımızla konuşuyorduk. Bir yandan Manisa da transfer yapıyor. İşte Ali Çamdalı'yı almışlardı mesela. Eyvah çok iyi adam aldılar. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Yani onların rakiplerimizin ne aldığından ziyade bizim kimlere aldığımız önemli. Mesela bizim devre arası transferlerimiz büyük ölçüde tuttu. Yani tuttuğu için de takım zaten iyi bir teknik adamın elinde olduğu için.
Bir anda fark yaptı.
Tabii fark yaptı. Ama kağıt üstünde tutar mı tutmaz mı bilemeyebiliyorsunuz. Yani bu anlamda işte ligin tecrübelileri mi alınmalı, istikbal vaat eden oyuncular mı alınmalı?
Karışık bir şey mi yapılmalı?
Burada bence karışık olacak. Yani yabancılarda da aynı şey olacak. Tamamen genç yabancı almayacağız.
Şimdi yabancı konusuna ben özellikle bir ayrı bir pencere açmak istiyorum. Şimdi 5 tane direkt oynayacak, bir tane de işte yedekli kadroda bulunmak üzere 5+1 diyorlar ona.
Bir tane de kadroda bulunacak, yedek bulunacak.
6 tane şimdi yabancı oyuncu alma hakkımız var.
Evet, evet. Evet.
Yüksel Başkan da uluslararası piyasayı iyi takip eden, yurt dışında işleri olduğu için o da çok büyük bağlantıları var, çok büyük avantaj.
Mutlaka. Tabii. Bağlantıları var. Tabii, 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 tabii.
İşte Mustafa Bey de hakeza Batı'yı bilen bir şey.
Doğru. O da Avrupa tandanslı. Evet. Hollanda kökenli.
Şimdi yabancı oyuncu tercihi de bazen bir problem olabiliyor. Yani işte ülke tercihleri. Mesela bizim Balkan kökenli futbolcularımız oldu daha önce. İşte Timofte oldu, Milinkovic oldu, Jovanovski oldu, Gekas oldu.
Hı hı. Gekas oldu falan.
Bunlar çok güzel işler yaptılar.
Tabii.
Bizde tuttu yani bu Balkan Şeyi ama bu ligde de biraz böyle Afrikalı şeyi var.
Tuttu.
Yani böyle atletik.
Biraz var. <laughs> Evet.
Hani böyle Senegalliler bilmem hani iyi koşsunlar falan böyle
Uzun at koşsunlar mantığı var. Evet. Evet.
bizim ne diyelim herhalde defans oyuncuları biraz hımbıl mı kalıyor ne yapıyorsa <laughs> burada.
Evet.
Şimdi sizce yani bir de şey de var yani bu yabancı futbolcu uyum problemi de daha fazla oluyor.
Evet.
Yani özellikle genç futbolcular daha fazla problem yaşayabiliyorlar.
Evet.
İki şekilde sorayım. Biz ekol olarak Balkan ekolü, Afrika ekolü, Brezilya neyse böyle bir ekolden mi yani, yoksa yine karışık mı almalıyız?
Hı hı.
Dil problemi olabiliyor. İşte farklı dilleri konuşan 2-3 futbolcu bazen anlaşamıyor. Bazen de hep aynı yerden alıyorsunuz. Bunlar kendi aralarında bir bakmışsın gruplaşıyorlar.
Bir gruplaşma oluyor. Evet, evet.
Yani bu konuda sizin bir şeyiniz var mı?
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Yorumunuz var mı?
80'li 90'lı yıllarda dünya çok daha izole haldeydi. Yani uyum sorunu dediğimiz şey o zaman çok daha etkiliydi. Evet, orada Balkan kökenliler Türkiye'ye çabuk uyum sağlayabiliyordu ama artık günümüzde dünya küçüldü. Yani sosyal medya veya internet ortamından dolayı ve şehirler birbirine benzemeye başladı. Yani şimdi Samsun'un mesela bir futbolcu Samsun'a niçin gelir? Bir sürü sebebi var. Şehir anlamında da var, Samsunspor anlamında da var. Yani hedefleri, maddi durumunun kuvvetli olması ama geçen mesela Samsunspor Kulübü bir video yayınladı. Doğrudan aslında yabancı futbolculara yönelik bir videoydu bu. Şehrin tanıtımıyla ilgili. Çok fevkalade başarılıydı.
Evet.
Yani tabii muazzam, yani plajlarını gösteriyor, işte Vezirköprü'deki vadiyi gösteriyor, gece hayatını gösteriyor, onun yanında rekreasyon alanlarını gösteriyor vesaire.
Bu da bir vizyon tabii.
Yani dolayısıyla artık şehirler birbirine de benzemeye başladığı için, yani en azından Samsun gibi kaliteli şehirler pek çok imkanı sunabildiği için ben yabancı oyuncuların çok böyle uyum problemi yaşayacaklarını artık düşünmüyorum. Yani vay işte Afrikalı gelirse uyum sağlayamaz, iklimi şöyle, yok çok yağmur yağıyor. Bunlar bitti diye düşünüyorum. O anlamda da mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Küme düştüğümüz sene bizim PTT 1. Lig'den kağıt üstünde çok iyi transferler yaptı. Şimdi bir kaleci Sifakis'i aldı. Yunanistan milli takımının kalecisini korumuş. İtiraz edilemez. Chibuike'yi aldık. Süper Lig tecrübesi vardı ve Ayite ligi sallayan bir forvetti Alanyaspor'da falan. Fakat üçünden de hiç verim alamadık.
Evet.
Şimdi sebeplerini bilemiyorum ama şunu demek istiyorum. Yani aynı cümleyi kuracağım. Futbol bir bilim değil. Burada olan orada da tutar diye bir kaide yok.
Ya maddi şeyler de var tabii. Yani
Tabii bir sürü sebebi vardır elbette ama bu kadar da kötü oynamamaları lazım.
yabancı futbolcu hele
Yani Sifakis halı sahaya çağırmayacağım bir kaleci pozisyonundaydı. Yani ne oldu ne bitti bilmiyoruz.
çok kötüydü evet.
Yani Antep'te yenilmemizin sebebi oydu zaten.
No. Evet.
Şimdi o yüzden eski mantıkla düşünmemek lazım. Ben uyum sağlayacağını düşünüyorum oyuncuların.
Şimdi Yüksel Başkan'ın saydığı mevkiler vardı. Az önce sen de söyledin. Bu mevkiler zaten transfer edince yabancı hakkı da onu hiçbir yerde almayacağız biz.
Yok, yerli de alabilir. Yani mesela stoperi belki şey kullanabilir. Yabancıdan çünkü elimizde 3-4 tane iyi stoper zaten var.
Var evet.
Var, yabancıdan yana kullanabilir. Bir de bilmiyorum, sadece Ama şundan eminim, bizim kadar duygusal yaklaşmayacaklar. Yani biz taraftarız, duygusalız. Yani işte Ofeodu'yu geri mi alsak diyen arkadaşlarımız var yani.
Tabii.
Çünkü bizde iyi hatıraları vardı, kötü gitti ama şimdi Ofeodu'yu geri almayacağız yani, öyle bir şey yok. Ama Ofeodu'dan daha iyi performans sergileyen birini almamız lazım. Onlar bizim kadar duygusal yaklaşmayacaklardır.
Profesyonel bakacak.
Hele ki Ertuğrul Hoca'nın işinin ne kadar ciddiye aldığını bildiğimiz birisi yani. Hem işkolik hem de ciddi ve bizim için bu kadar risk taşıyan bir durum değil. Hemen Süper Lig'e çıkmak istiyoruz ya. Çıkamazsak biz çok üzülürüz.
Evet.
Ama dünyanın sonu olmaz. Lakin onlar için yani dünyanın sonu bile olabilir çünkü işini doğru yapması, kadroyu doğru kurması lazım. O yüzden de bence yani klasik tabirle inceleyip sık dokumak tabiri çok geçerli olacak onlar için.
Anladım. Zaten herhalde birçok bağlantılar hazır da işte bize söylemiyorlar.
Mutlaka yani ya kimiyle fiyatta anlaşamayacak, kimiyle başka şeyler olacak ama en iyi bir de şöyle yani şimdi ben tahminim 6 yabancı, 4-5 yerli, 10-11 transfer olacak diye tahmin ediyorum.
Belki beklediği şeyler var.
Şimdi bu 10-11 transferin 11'inin de tutması mümkün olmayacak tabii ki. Ama burada 6 yabancının 4'ü sana %100 verim sağlarsa, yerlilerin de işte 5 geldi 3'ü sağlarsa fevkalade. Çünkü devre arası bunu yaptık. Yani Burak Çalık hamlesi çok doğru oldu, tuttu. Bu hamleler işte stoper Veli çok tuttu. Yani bunlar önemliydi.
Evet. Peki şimdi bir tabii mevcut kadroda da çok iyi oyuncular var. Mesela işte bütün İstanbul takımlarını peşine takan bir kalecimiz var.
Var. Kaleci var, evet.
Geleceğin milli takım kalecisi olacağını düşündüğümüz bir kalecimiz var.
<laughs>
Hani bu kaleciyi özel konuşmak lazım sanki.
Konuşalım.
Hadi bakalım konuşalım.
Nurullah Aslan.
Nurullah abi konuşalım bakalım.
Şimdi Nurullah'ın bizim için manevi tarafı da var. Çünkü babası rahmetli Abdullah Aslan, Abdullah abi Samsunspor'un formasını giymiş bir oyuncuydu. Yani babadan Samsunsporlu ve genç yaşta kalp krizinden vefat etti. Yani bir bakıma aslında Nurullah babasının şehre de bir emaneti yani baktığımız zaman.
Allah rahmet eylesin. Doğru.
Onun dışında Samsunlu ve Samsunsporlu.
Termeli miydi?
Termeli tabii, Termespor tandansı, Samsunspor altyapısı değil ama Nurullah çok iyi performans sergiledi.
Termeli.
Dahası istikbal vaat ediyor. Yani önü açık. Yani tabiri caizse elimize de patlayabilir. Kötü bir sezon da geçirebilir. Yani olabilir, futbolda bunlar var ama burada önemli olan şu, ısrarla istenmesine rağmen yani satmıyoruz kardeşim diyebilmek bizim için önemli bir cümle.
Peki Nurullah bu konuda ne düşünüyordur?
İşte
Yani futbolcuları siz bilen bir insansınız. Gerçi her insan farklı tavır, tepki verebilir bu duruma ama ya kimisi der ki ya işte önüme bir fırsat çıktı bak beni salmadılar mı diyordur acaba? Yoksa ya iyi oldu ben biraz daha pişeyim bak ben neler yapacağım sonra falan mı diyordur?
Yani ben Nurullah'ın yaşı itibariyle de şehre aidiyet hislerini de 22 yaşında.
Kaç yaşlarında? 22 yaşında.
22 yaşında şehre aidiyet hisleri de taşıdığını biliyorum. Samsunspor üzerine bir de şöyle, şimdi futbolcu elbette ki paraya bakar öncelikle. Bu net yani.
Yani herkes öyle değil mi?
Yani herkes öyle ama biz taraftar olarak meseleye farklı baktığımız için oyuncuların hep fedakarlık yapmasını, bizim gibi düşünmesini, bizim gibi davranmasını bekliyoruz. Halbuki biz de profesyonel hayatımızda A şirketinden B şirketine transfer olabiliriz.
Bu onların mesleği.
Oraya bir aidiyet kurmayabiliriz ama o A şirketinin taraftarları yok tabii, bir camia değil.
Tabii.
Şimdi Nurullah maddi olarak Samsunspor'dan emeğinin karşılığını alabileceği için ben şu aşamada gitmeyi düşüneceğini falan hiç zannetmiyorum. Artı gideceği takımdaki hedefler ne olacak? Şimdi diyelim ki İstanbul takımlarından birine gitti. Avrupa kupalarında oynayacak. Türkiye Kupası kazanmayı hedefleyecek. Lig şampiyonu hedefleyecek.
Bir de ikinci kaleci mi olacak? Birinci kaleci olabilecek mi?
O ayrı. Hadi velev ki oldu. Lig şampiyonu. Biz zaten bunları hedefleyen bir kulübüz artık. Yani bunu rahatlıkla söylüyoruz.
Evet.
Bizim hedefimiz TFF 1. Lig değil, Süper Lig şampiyonluğu. Birkaç sene içerisinde.
Hı.
Bu hedefleri taşıyan bir camiadasın. Sana da çok saygı gösteren bir camiadasın.
Anlıyorum.
Ben bu anlamda Nurullah'ın hiç kafasında bir soru işareti olduğunu zannetmiyorum.
Ben bir de Bahattin'i soracağım. Ya bu çocuk değil, bizim çocuğumuz olduğu için çocuk diyorum. Ya şeyde bu sezon kariyer rekorunu kırdı, müthiş oynadı, çok büyük katkı sağladı.
Kariyer rekorunu kırdı. Tabii çok gol attı. Evet, evet.
Yaş olarak da sanıyorum 30 yaşına kadar da geldi.
30 yaşında. 30 yaşında. 90'lı.
Tecrübeli de bir futbolcu artık.
Hı hı.
Bahattin TFF 1. Lig'de aynı şeyi yapabilir mi?
Aynı şeyi yaptı geçmiş yıllarda Manisa formasıyla yaptı. Zaten biz onu TFF 1. Lig oyuncusu olduğu için aldık. Bize katkı sağlaması için. Yapabilir mi? Yapabilir. Ama yapamayabilir de. Yani gelecek mutlaka bir santrfor alınacak. Bahattin onunla rekabete girecek. Belki formayı ondan alacak. Yani
Kalır takımda değil mi?
ya kalır, mutlaka kalır. Yani şöyle, eğer teknik heyet kalmasını istiyorsa ki ister.
Büyük ihtimalle kalır. Hı hı.
Çünkü Bahattin, yani şöyle, biz Samsunsporlu olmasak da X takımlı olsak ve ligi takip etsek, şu Bahattin'i niye alamadık ya deriz yani. Çünkü bakıyorsun gol atmış, atmış, atmış.
Evet.
Lig devam etseydi gol kralı da olacaktı.
Biz bıraksak bizim rakibimize gider.
Ya gider, onun dışında da imreniriz yani. Ulan bu Bahattin nasıl atıyor falan diye. Formda bir sezon geçirdi. Kalmalı. Belki dediğim gibi gelecek yabancıyı da kesecek. O santrfor oynayacak.
İlyas Kubilay.
Ya İlyas Kubilay ile ilgili ben çok iyimser değilim. Kişisel fikrim.
Anladım.
Yani o ligin ya yetenekli ama o ligin oyuncusu olarak kalacağını düşünüyorum.
Aslında çok yetenekli bir çocuk.
Yani bence mental eksiklikleri var. Yani yeteneklerini tam olarak sahaya yansıtamıyor. TFF 1. Lig fizik gücün çok üst düzey olduğu bir lig. Yani biz yıllarca orada tamam top tekniği ama takım oyunu bambaşka bir şey.
Top tekniği iyi fakat
Yani tabii.
hem takım oyunu yok hem de fizik kondisyon yönünden biraz eksiği var gibi.
Yani ben öyle düşünüyorum. Yoksa yani Mesela uzun süre şunu da tartıştık. Kubilaysız oynayabilir mi bu takım? Şimdi Ertuğrul Hoca onu da gösterdi.
Bal gibi de oynadı. Evet.
Oynadığını gösterdi. Evet, onunla da oynayabiliriz.
Peki mevcut kadroda işte 3 kişi hakkında konuştuk. Sizin de böyle hani bir de şunu oyuncuya dikkat dediğim bir oyuncu var mı?
Ya şöyle mesela sağ bekte hiçbir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Caner Tutlu, taraftar da çok sevdi onu. Biraz yaşı var ama artı kiralık giden Erhan Kartal geri gelecek. Altay'da çok iyi bir sezon geçirdi.
Sağ bek değil mi?
Sağ bek tabii çok iyi bir sezon geçirdi. Yalçın'ın yine çok faydalı olacağını düşünüyorum stoperde. Yani savunma özelliklerimizi koruyacağımızı düşünüyorum. Onun dışında Ferhat çok iyi bir sezon geçirdi.
Evet, orta sahada.
Tabii Gökhan Alsan,
Yeni aldığımız stoperimiz vardı şeyden.
tabii Veli de iyi olabilir.
Veli.
Elbette o da olabilir. Gökhan Alsan bize çok katkı sağladı.
Bir de şeyimiz var bizim makarna kafalı.
Recep <laughs> Recep yani şimdi stoper Erkam da orada var.
<laughs> Recep Burak.
Bir yabancı alacak.
Hı hı.
İyi bir rekabet oluşur orada. Bu da takıma yansır.
Evet.
Yani şimdi çok biz liglerin en az gol yiyen takımıydık.
Yansır, evet.
Bunda Nurullah'ın elbette başarısı vardı ama çok sağlam bir savunma hattı vardı.
Defans da çok iyiydi, evet. Orta sahadan itibaren, Ferhat'tan itibaren.
Tabii orta Ferhat'la birlikte tabii Ferhat hem çapa görevi gördü hem de oyun kurucu Gökhan Alsan mesela bize çok faydalı oldu.
Evet. Evet.
Amaç gerçekleşti yani. Ona biraz belki piyasanın üstünde bir para verildi. Yani ligin üstünde bir para verildi ama onu her zerresini, her kuruşunu hak etti, hakkını verdi yani.
Hak etti yani. Evet, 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 evet.
Evet.
Biraz da dedikodu yapalım istersen.
<laughs> Yapalım.
<laughs> Yani şimdi dışarıya hiç bilgi sızmıyor.
Biz bizeyiz zaten. Evet.
Biz de yabancı yok, bizim şeyler izliyor zaten.
<laughs>
Samsunlular izliyor diyelim. Şimdi isimlere sızmaması için çok dikkat ediliyor ama bir iki tane ben basında doğru yanlış bir şeyler okudum. İşte şeyi söylüyorlar. Bu Polonya Ligi'nin golcüsü bir Danimarkalı.
Danimarkalı vardı ama onu evet.
Nasıl okunuyor bu?
Christian Gytkjær.
Gitkayer diye okunuyor yani.
Gytkjær.
Gitkayer.
Christian Gytkjær.
Git mi demişiz ona sonra?
<laughs> Ona git demiş evet.
<laughs> Kal dememişiz galiba, anlaşamamışız galiba.
Kalma veya gel demem. Önce gel Keya dedik herhalde ama gelirim ama masraflı olur dedi.
<laughs> Bir de Gronkjaer böyle bir şey vardı bir şeyde. İzlanda milli takımında mıydı?
Birkaç isim dolaşıyor. Ya açıkçası
Hı hı. Stoch'un ismini okudum. Miroslav Stoch.
Sto ismi geçti. Evet, ya bunlar transfer dönemi dedikoduları eskiden çok daha fazla olurdu.
Evet, bir sürü konuşuldu.
Yani eskiden işte ya benim işte Almanya'da bir şey var, onun amcasının oğluna şunu demiş falan gibi şeyler konuşulurdu.
Ha, süper topçuymuş falan filan. Evet.
Şimdi kulüp çok ona müsaade etmiyor. Bir de dediğim gibi genel bir güven ortamı var.
Profesyonel bakıyorlar.
Yani insanlar da ya işte kimi alacağını aslında çok merak etmiyor. En iyisini alacağını veya en verimlisini alacağını düşünüyor zaten.
Bu geçen sezon bir ara buraya bir Multescu geldi gitti falan. O gerçi uyanık dönemindeydi. Başkan Uyanık dönemindeydi.
Hı hı. O bir nezaket ziyaretiydi.
Ondan değil mi? Onun bir şeyi yoktur.
Yok yok. Cici Hoca zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı aynı zamanda. İyi de Türkçe.
Hı.
Timofte de geldi onunla birlikte.
Evet, onlarla da Timov ben görmüştüm.
Tabii tabii o bir nezaket ziyaretiydi.
Evet, yemekte de birlikte olduydu.
Yani Romanya ile her zaman zaten bizim iyi ilişkilerimiz olmuştur.
Ama transfer şeyi aramayalım.
Yok yok hiç öyle bir şey yok. Olmaz. Olmaz zannetmiyorum.
Anladım, anladım. Peki Belçika'dan bir şey olur mu?
Olabilir yani şöyle Genk'le zaten tabii ilişkilerden öte sportif işbirliği var.
Çok iyi, çok iyi ilişkiler var Genk'le.
Maddi boyutu da var işin.
Evet.
Genk olabilir diye düşünüyorum.
Bakalım.
Yani Yüksel Başkan'ın bağlantılarından Portekiz üzerinden bir şeyler de olabilir. Bunlar varsayım.
Yugoslavya işte eski Split'ten bir takım bağlantıları var. Belki bir bakmışsın oralardan bir şey çıkmış.
Olabilir. Biz tabii Balkanlı olsun istiyoruz yani.
Evet, evet. Ya ben biraz öyle <laughs>
<laughs> Ben de istiyorum. Bazen bakıyorum böyle çok genç Boşnak futbolculara falan.
Ha, ne?
Bosna Ligi'ne bakıyorum.
Tabii tabii orada.
Gol kralı kim olmuş diye ama bu Süleyman Kırpiç şöyle Bosna'da Süleyman Kırpiç olmuş gol kralı.
Ya Honduras'tan bile getirir şimdi bak. <laughs>
FK Sarajevo'lu. Ben de Sarajevo'yu tutuyorum orada ama Süleyman Kırpiç 33 yaşında yani o olmaz yani.
Evet. Ya olmaz yok. Ya ama bakmışsın Kolombiyalardan falan filan dahi getirir.
Her yer ya şöyle zaten Akın abi tabii aynen öyle.
Her yerde limanı olan adam. <laughs>
Her limanda bir menajer olabilir yani.
Her limanda bir güzel espri.
<laughs> Yani bir de şöyle şu rahatlığımız var ya biz artık hayal kurabiliyoruz.
<laughs> Evet ne güzel değil mi?
Hayal kuruyoruz yani ben işte 3 sene sonra, şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum son 3 yıldır.
Evet.
Milli maça gittiğimde Kadıköy'e işte Türk Telekom Arena'ya falan şöyle düşünüyorum veya Vodafone Park'a 2 sene sonra şuradayız, deplasman tribündeyiz. Yani hayal kurabiliyoruz.
Tabii tabii tabii.
İşte Türkiye Kupası'nı alacağımıza çok inanıyoruz. Süper Lig şampiyonluğunun geleceğine çok inanıyoruz. Yani eskiden en büyük hayalimiz neydi? Ya şu Süper Lig'e bir geri dönebilsek. Yani buydu yani hayal bile kuramıyorduk.
Tabii. Orada geri tutunabilsek eski Samsunspor.
Tabii, tabii, tabii hayal bile kuramıyorduk.
Arada bir ara eski bir Fener'i bir defa bir 4-0 yendiğimiz zaman gibi falan filan gibi hani geçmişte yaşıyorduk evet.
Gibi yani geçmişle yaşıyorduk. Yani müflis tüccar gibi.
Şimdi gelecekte yaşamaya başladık.
Tabii şimdi çocuklarımıza da az dişinizi sıkın 2 sene sonra şöyle olacak, böyle olacak diyebiliyoruz.
Ya, diyebiliyoruz doğru. Şeyi soracağım bir de son olarak ya Samsunspor hani bütün kariyeri boyunca yani tarihi boyunca diyelim Samsunspor tarihi boyunca Türk futbolunda bir sürü yeni yıldız kazandıran işte Ertuğrul Hoca da o şeyden gelme.
Tabii, tabii. Tabii.
Bunun iki tane yolu var. İşte birisi kendi U19'larınızdan, U17'lerinizden, altyapıdan çıkarttığınız topçular.
Altyapıdan,
Bir de işte Nurullah örneğindeki gibi Terme Spor'dan, işte Ertuğrul Hoca gibi vakti saatte Gaziantepspor'dan falan bulduğumuz, işte Tümer gibi Zonguldak'tan falan getirdiğimiz yetenekler var.
Gaziantep'ten falan. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bu sene böyle bir şey görür müyüz? Ne dersiniz? Yani bir defa kendi U19'umuzda böyle çocuklar var mı?
Olabilir.
Ya da böyle bu havza, yakın havzadan böyle toplayabildiğimiz yeni bir yetenekle falan karşılaşır mıyız?
Ya şimdi tespit çok doğru. Biz futbolcu yetiştiriyorduk ama ya Samsun'un çocukları oluyordu ya da alt liglerde istikbal vaat eden oyuncular Ali Akdenizler, Erman Güraçarlar, İlhanlar, Tümerler bu şekilde gelmişti. Olabilir. Hoşuma giden şeylerden ikisi de şu, biri altyapıya önem verilmesi. Yani paramız var kardeşim bastırırız alırız modeli değil.
Evet.
Altyapıya çok ciddi yatırım yapılıyor şu anda.
Doğru.
Onun meyvelerini hemen alacağımızı düşünmüyorum. Ben bir 2-3 yılı bulacaktır. Bu önemli bir şey. Yani Yüksel Başkan'ın düşüncesi ona bunu anlatanlar da doğru yapmışlar. Para var alırız. Hayır bu işte Katarlı şeyhlerin falan aldığı Paris Saint Germain'ler, İngiliz kulüpleri gibi. Halbuki dünyanın elit takımları Ajax'ı, Porto'su, efendim söyleyeyim Barcelona'sı, hatta Bayern Münih'i bile ne yapıyor? Hep parayla her şeyi alamazsın ki.
Evet.
Yetiştirmen gerekiyor. Şimdi Samsunspor'da bu düşüncenin olması da güzel. Ertuğrul Hoca da diyor yani ben Süper Lig'e çıktığımda altyapı kökenli ya da benim keşfettiğim 5-6 oyuncum ilk 11'de olmalı diyor. Peki niye diyorum? Çünkü Ertuğrul Hoca'nın zamanında böyleydi. Yani bakın İsmail Uyan'ın, İsmail Başkan'ın ilk 13 yılına bazen kadroya bakıyorsun yabancı futbolcu bile yok. 11 yerli, bu 11 yerlinin de 7-8'i Samsunlu veya altyapı kökenli. Şimdi bu önemli bir şeydi. Bu gelenek Samsunspor'da var. Bu geleneği de yaşatmak lazım. Tekrar söyleyeyim yani paramız var, onu da alırız, bunu da alırız dediğiniz zaman 3 sene sonra çok daha beter bir hale gelirsiniz. Zaten finansal fair play'e takılırsınız, transfer yapamazsınız.
Tabii. Tabii.
Bu bakış açısı da çok doğru şu an yönetimin. Yani parayla her şeyi halledemezsin. Alttan yetiştirmen gerekiyor.
İşte Genk'le falan yapılan anlaşmalar falan.
Tabii, tabii ki.
Bunlar çok doğru hareketler.
Tabii, tabii.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet. Mehmet Hocam sana doyum olmaz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Estağfurullah.
Değerli izleyiciler, futbol ve Samsunspor sohbetlerimize ağırlıklı olarak buralarda olduğu sürece, o da bizden bulunmak istediği sürece Mehmet Hoca ile devam edeceğiz.
Elbette.
Mehmet Hoca Samsunspor'u, futbolu çok iyi bilen, iyi takip eden değerli bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız. Bundan sonraki sohbetlerimizde, futbol sohbetlerimizde Mehmet Hoca ile sık sık bir araya geleceğiz. Başka konuları da ele alacağız. Güncel konuları ele alacağız. Sadece Samsunspor değil, belki bir bakmışsınız milli takımı konuşmuşuz, Süper Lig'i konuşmuşuz, Avrupa Şampiyonlar Ligi'ni falan konuşmuşuz gündeme göre.
Belki Balkan futbolunu falan da konuşabiliriz yani.
Tabii neden olmasın? Çok çok güzel şeyler, konular, futbol konuşmak çok güzel bir defa.
<laughs> Evet.
Bizi lütfen izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Bizimle birlikte olduğunuz sürece güzel, kaliteli sohbetleri işte futbol alanında, ekonomi alanında, güncel hayat alanında adeta bir ne diyelim yarı televizyon kanalı gibi hizmet vermeye YouTube kanalımıza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.